Sonuna kadar izlemelisin, 30 saniye demişsin. Bakıyorum. Charges. Charges mıydı? Dur bir dakika, önce bir şey yapacağım. Düzelteyim de şimdi 30 saniye bana Allah bilir ne izleteceksiniz. Ha, taş kağıt makas teknikleri.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size taş kağıt makasta kazanma teknikleri öğreteceğim. İki tane basit tekniği söyledikten sonra uygulamalıya geçeceğiz. Şimdi de uygulamalar olarak gösteriyorum. Bu işler şans işi.
Sinirlendim. <laughs> Sinirlendim. Vallahi sinirlendim. <laughs> Bu ne? Çocuğu dövesim geldi ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Abla merhaba, iyi yayınlarsın. Instagram DM'den yazdım. Mesajıma bakabilir misin? Buğra, kimsenin mesajına bakmıyorum. Yani böyle bakıyorsam da story attıktan sonra falan.